Çalmadım.
Çok mu seviyorsun kemanı?
Evet.
Tamam ya, ayarladık, senin olacak o keman. Getir bakayım kemanı, getir. Hiç çaldın mı sen keman?
Çalmadım. Bu kemanı eve mi?
Çok mu seviyor kemanı?
Çok seviyor da daha önce hiç çalmadı yani.
He.
Görmedi. İlk defa yakından görüyor.
Gel anne, sen de gel şuraya, yanıma gel.
Ben işte çekimi almasınlar da ben istemiyorum.
İstemiyor musun?
Yok, sadece çocuğu çekiyor.
Tamam. Tamam o zaman. Peki kursa gönderecek misiniz bunu?
Belediye kursu olursa gönderirim de özele belki şey yaparım.
He.
Halk eğitimden kursunu ayarlarız Sayın Müdürüm.
Halk eğitimler
Tamam ya, bu adam bu işi halletti.
ne gidecek, konuş da gel.
Evet müdürüm.
Kemanı eve mi götüreceğim?
Eve götüreceksin, senin olacak. Bundan 2 hafta kadar önce Emre Furkan oğlumuz, kardeşimiz keman istediğini beyan edince dayanamadık buna Emniyet Müdürlüğü olarak. Çorum Emniyet Müdürü olarak kendisine bir keman temin ettik. Onun mutlu olduğunu görmek bizleri de mutlu etti. Kursa gidecek misin sen?
Evet.
İyi, hadi bakayım. Bundan sonra iyi bir kemancı olarak görmek istiyorum seni, tamam mı? Deme oğlum.
Teşekkür ederim.
Tamam, teşekkür ettim.